Amin Maalouf, 25 Şubat 1949 yılında Beyrut, Lübnan'da doğmuş Lübnan asıllı Fransız bir roman yazarıdır. Eserlerinde kimlik, aidiyet ve kültürel çatışmalar gibi temaları işler. Maalouf, Fransa'da yaşamış ve orada büyük başarılara imza atmıştır. Maalouf'un en bilinen eserlerinden biri olan Semerkant, 11. yüzyılın büyük şairi Ömer Hayyam'ın hayatını ve zamanını ele alır. Bu roman, tarih ve kurgu öğelerini harmanlayarak okuyucuyu hem geçmişin derinliklerine hem de felsefi düşüncelerin içine çeker. Bir diğer önemli eseri Afrikalı Leo. Leo Africanus, 16. yüzyılda yaşamış ünlü coğrafyacı Hasan el-Vazzan'ın hikayesini anlatır. Bu eser, kültürler arası etkileşimin ve kimlik arayışının epik bir anlatımıdır. Amin Maalouf ayrıca Tanyos Kayası, The Rock of Tanyos adlı romanıyla 1993 yılında Goncourt ödülünü kazanmıştır. Bu eserde 19. yüzyılda Lübnan'da yaşanan tarihi olayları ve bunların bir köydeki insanlara etkilerini işler. Maalouf'un diğer önemli eserlerinden biri olan Doğu'nun Limanları, Ports of Call, iki dünya savaşı arasında geçen bir aşk hikayesini anlatır. Amin Maalouf'un etkileyici bir sözüyle bitirelim. Kimlik yalnızca miras değil, aynı zamanda bir seçimdir.